Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün porsiyonluk elmalı turta yapacağız. Gelebilecek olan seslerden dolayı şimdiden özür dilerim. İnşaat çalışması var yakınlarımda. Evet, başlıyoruz. 5 adet elmayı tavamın içerisine rendeledim. İçerisine 1 tatlı kaşığı tarçın ekliyorum. 1 su bardağı toz şeker. 2 avuç ceviz ve 1 avuç fındık ekliyorum. Ve ocağımıza alarak pişiriyoruz. Şimdi de kurabiye hamurumuzun yapımına geçiyoruz. 100 gram tereyağını ben kabımda erittim. İçerisine 1 su bardağı toz şeker, 1 adet yumurta, benim çift sarılı denk geldi şansıma. Yarım su bardağı pekmez, ve 1 yemek kaşığı su. Sıvı malzemelerimizin hepsini karıştırıyoruz. Şimdi katı malzemelere geçiyoruz. 3,5 su bardağı unumu kabımın içine eledim. Unumun içerisine 1 çay kaşığı tarçın, 2 tatlı kaşığı zencefil eleyeceğim ve 1 paket hamur kabartma tozu. Şimdi iki malzemeyi birbiriyle birleştireceğiz. Evet, hamurumuzu toparladık. Kıvamı bu şekilde. Şimdi 10 dakika derin dondurucuda dinlendiriyoruz.
Kurabiyelerimiz hazır. 180 derecede alt üst ayar fanlı bir şekilde 10-15 dakika kadar pişireceğiz. Evet, ilk grubumuz fırından çıktı. Şöyle deniyorum. Rahat bir şekilde çıkıyor. Kabıma alıyorum ve ikinci grubu yapmaya geçebiliriz. Gayet güzel bir şekilde piştiler. Porsiyonluk elmalı turtalarımızın üzerine pudra şekeri serpiştirdik. Son hali bu şekilde. Şimdi arasından bir tanesini şöyle göstereyim. Gayet güzel oldu. Hops. Gayet kıyır kıyır. <clears throat> Evet, kıyır kıyır elimde dağıldıktan sonra tadımını yaptım. Zencefilli kurabiye hamuru elmalı turta için birebir acayip derecede güzel yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.